Bu köyde Akbaba Sultan Hazretleri yatmakta. Köye de ismini vermiş Akbaba. Beykoz'da Akbaba Köyü. Evet değerli dostlar, İstanbul'u Fatih Sultan Mehmet Han fethetti. Ama onun yanında önemli görülmez kahramanlar vardı. Akbaba, karşı tarafta Zuhurat Baba, Gül Baba gibi pek çok babalar İstanbul'un fethine katkıda bulunmuşlardı. İşte biz videolarımızda bu zatları anıyoruz, hatırlatıyoruz. İstanbul hayatında İstanbul babaların önemi çok büyük. İstanbul'un fethine katılmış ve İstanbul'un fethedileceğini söyleyen Akşemseddin ve Akbaba idi. Ruhları şad olsun. Akbaba Sultan Hazretleri Horasan erenlerinden, Buhara'dan kalkıp İstanbul fethine gelmiş ve İstanbul'un fethine katkıda bulunmuş bir veli. Akbaba Sultan Hazretlerinin bir kerameti yok. Zaten yaşamı bir keramet gibi. Asıl adı Mehmet olan fakat günümüzde Akbaba olarak bilinen veli İstanbul fethine katılmış ve Nimel Ceyş dediğimiz muhterem zatlardan Akbaba Hazretleri. Değerli dostlar, bugün Beykoz'da Akbaba Köyü'nde köye ve semte ismini veren Akbaba Türbesi'ndeyiz. Akbaba kimdi? Aslında Horasan'dan gelen, adı Mehmet olan bir kişi. Asıl amacı İstanbul fethine katılmak ve o kutlu zaferi görebilmekti. Ve nitekim de öyle oldu. Uzayan fetih günlerinde Fatih'in morali çok bozulmuştu. Akşemseddin'le beraber fethin olacağını rüyasında gören iki muhterem zattan birisi de Akbaba Hazretleri'ydi. Ve bunu gittiler sultana söylediler. Sultanım, sabırlı olun, yakın bir zamanda İstanbul fethedilecek. Ve nitekim de öyle olmuştu. Rüyasında görmüş, bir müddet sonra da gerçekleşmişti. Bunun üzerine Fatih Sultan Mehmet Akbaba Hazretleri'nin yanına gelmiş, teşekkürler etmiş ve bu alanı ona vermiş ve burada da yaşamaya başlamıştı. Burada da öldü, türbesi Akbaba burada. Hemen şu bölüm Akbaba Türbesi ve önünde ulu bir ağaç var. Şimdi bu ağacın gövdesine baktığımız zaman yüzlerce yıllık bir ağaç olduğu belli.
E, muhtemelen de bir ıhlamur ağacı ki ben bu kadar büyük bir ıhlamur ağacı hiç görmedim. Evet. Oldukça gövdesi büyük. Yaklaşık iki metre çapında. İnanılmaz büyüklükte ve çapta. Akbaba Türbesi'ndeyiz. İstanbul'un fethine katılmış, fethi müjdeleyen komutanlardan, zatlardan birisi. Asıl adı Mehmet ama sizler onu Akbaba olarak biliyorsunuz. Türbeden ayrılıyoruz. Allah rahmet eylesin, ruhları şad olsun.